Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Bartu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın en güzel animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir tane animasyon olacağına eminim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlara Minecraft yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir yerlerde bir tane arkadaşlar oralarda bir yerde bir tane like attı şu. Orada hemen arkadaşlar tabii ki de like atın. Bu video artı on bin like bekliyorum. Like atın, abone olun. Arkadaşlar sizce arkadaşlar Mbappe mi Haaland mı arkadaşlar? Bence Haaland daha iyi oynuyor. Sizce arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Hadi gelin arkadaşlar uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi animasyonumuz, animasyonumuza başladık. Arkadaşlar orada kız Minecraft oynuyor ama başın, başına geleceklerden habersiz tabii ki de. Arkadaşlar baş, bakın arkadaşlar ben oradan bloklarını seçiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mouse'uyla orada bloklarını seçti. Arkadaşlar koyuyor koyuyor arkadaşlar. Orada bakın arkadaşlar kendi evinde de asılıyor, gerçeği de oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar o Minecraft oynadığı için yanı yanları umurunda bile değil arkadaşlar. Orada bir karşısına bakıyor. Aa bu ne diyor arkadaşlar. Ama ama arkadaşlar diyor ki bu da benim Minecraft yaptığım şey. Bu, bu buraya nasıl geldi ya diyor. Keşke arkadaşlarım ya da annem şaka yapıyor diyor arkadaşlar. Ama bilmiyorlar arkadaşlar tabii ki de. Bak arkadaşlar öyle şeyler yapıyor arkadaşlar. Eline bakıyor arkadaşlar, böyle bir baktı. Sonrasında gidiyor arkadaşlar. Acaba ne yapacak? Çak. Arkadaşlar kir, kibrit aldı. Yakıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o portalı at, yaktı ve arkadaşlar Netherite'e gidiyor kız. Netherite'e gidiyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar Minecraft'ta başladı arkadaşlar. Gerçek Minecraft'ta gitti arkadaşlar kız. Orada arkadaşlar bakın şöyle yatmış arkadaşlar. Uyandı arkadaşlar şimdi. Burası neresi ya diyor. Burası Minecraft'ta çok benziyor diyor. Arkadaşlar o da gerçeği tabii ki de tahmin etti. Burası Minecraft'ta arkadaşlar. Yanında arkadaşlar onun biri vardı. O kim? Arkadaşlar hello diyor. Arkadaşlar oradaki kişi. Sonrasında arkadaşlar orada kılıcı çıkardı. Arkadaşlar bir şeyler yapıyor. Dans ediyor arkadaşlar şöyle. Sonrasında yere attı. Sonrasında arkadaşlar bir şeyler çıkarıyor arkadaşlar. Elmas falan çıkarıyor eline. Sonrasında arkadaşlar gülü çıkardı ve kıza uzattı arkadaşlar. Kız da o içim rahatladı. Sen, sen beni öldüreceksin sandım bir anda diyor arkadaşlar. Kız arkadaşlar öksürmeye başladı. Orada hemen orada bir tane klavye veriyor arkadaşlar. Hemen o kendi klavyesi oldu. Kendi klavyesine çok benziyor arkadaşlar. Zaten de o kendi klavyesi arkadaşlar. Orada arkadaşlar mesajlaşıyorlar. Evi, evin nerede falan diyor arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şey geldi eline. Neydi ismi? Kazma geldi arkadaşlar. Elmas kazma geldi.
Şimdi arkadaşlar bunu aşağı arkadaşlar aşağı doğru kazacağım arkadaşlar, yanlış yerleri kazıyor. Şeyi kazması lazım arkadaşlar. Toprağa kazamaz ki arkadaşlar. Derken arkadaşlar zombilerin yanına düştü. Şimdi yandı arkadaşlar. Ölecek kesin. Orada arkadaşlar zombi geldi. Oradan ben, ben elmas kılıç yaptı arkadaşlar üstteki. Elmas kılıcı alacak ve tabii ki de kızı kurtaracak derken ve kurtardı arkadaşlar. Zombi arkadaşlar bakın arkadan geldi. Şot diye kesti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kız teşekkür etti arkadaşlar ona. Ama arkadaşlar kız kız arkadaşlar konuşamıyor bile. O kadar kötü arkadaşlar, çok korkmuş. Bakın koşa koşa gidiyor diğer diğer zombi. Diğer zombiyi de buradan öldürdü arkadaşlar. Bakın burada bıçak şey yaptı, vurdu ve zombi de öldü arkadaşlar. Arkadan iskelet geldi. Okun arkadaşlar diye önce diğer insan daha önce attı ve öldü arkadaşlar iskelette. Arkadaşlar bakın iskelete bakın böyle öldürdü. Çok diye gitti arkadaşlar iskelet. Orada arkadaşlar en zorlardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Çok zor. Arkadaşlar şimdi şey, <clears throat> şeye bir şey attı arkadaşlar ve hemen oraya ışınlandılar. Ama arkadaşlar arkasında patlama oldu arkadaşlar. Derken zombi ve iskeletler geliyor. Kaçın. Derken kaçmayacağım dedi. Orada gül aldı eline ve, ve klavyeden bir şeyler yazdı. Sonrasında arkadaşlar bir şeye girdi geri. Orada arkadaşlar silah aldı eline. Silahlı arkadaşlar taramalı arkadaşlar herkesi öldürüyor. Önüne gelen tüm zombiler arkadaşlar pom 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 diyor arkadaşlar. Ama bu, bu adamı kimse durduramıyor arkadaşlar. Bu adam şu an çok zor derken en kötüsü de geldi arkadaşlar. Bunu öldüremeyecek gibi duruyor. Tüm mermileri de bitti artık. Çok, çok kötü oldu arkadaşlar. T T N T geldi arkadaşlar. Ve fırlattı. Ama arkadaşlar patlamadı tabii ki de. Derken patladı arkadaşlar. Pom sesi geldi ve o artık ismi neydi arkadaşlar? O karakter öldü artık, o canavar. Derken şey de öldü. Adı neydi? Hmm, o kişi de öldü arkadaşlar. Hep şu kızı koruyan. O da öldü arkadaşlar şeyle beraber. O canavarla beraber. Kız ağlıyor derken arkadaşlar hemen şey oldu. <clears throat> Şey yeri geldi. Adı neydi? Po- portal bir daha geldi. Kaldırdı onu arkadaşlar geri. Sonrasında kız da artık eski eski yerine gidiyor arkadaşlar, geldiği yere. Ama gel gelmek gitmekten de vazgeçiyor gibi arkadaşlar.
Hem arkadaşlar şu an öyle duruyorlar arkadaşlar. Acaba gidecek mi kalacak mı? Bence arkadaşlar gidecek ya. Sizce gidecek mi kalacak mı? Bence gidecek ya. Gider gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü burası çok tehlikeli olduğunu o da biliyor. Arkadaşlar bence bugünden sonra da o bir daha Minecraft falan oynay oynamaz arkadaşlar. Çünkü derken gidiyor arkadaşlar. Kendi geldiği yerin evine gidiyor arkadaşlar. Bu da çok üzgün. Görüşürüz diyor arkadaşlar. O da görüşürüz diyor. Ve kız gidiyor derken bu kim ya? Burada bir şey geldi arkadaşlar. Bir tane kadın geldi. O daha demin kim ya? Daha deminki kız mı acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar orada bir tane kadın geldi. Ona şişe uzattı arkadaşlar. Şimdi de Şimdi arkadaşlar yeni diğer animasyonumuza geçtik. Çok zorlanıyor arkadaşlar. kırk zombiye hepsini öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Derken yere yıldı arkadaşlar. Zombileri öldürecek derken beşiğinden geçti. İskeletten de kaçtı. Orada köylü var arkadaşlar önünde. Köylüden bir şeyler alıyor arkadaşlar. Ama biraz fazla pahalı olduğu için o kadar şey olmadığı için zümrütü kaçtı. Derken köylü öldü arkadaşlar. Köylü öldü arkadaşlar. Köylünün kafasına bakıyor iyi misin diye. Arkadaşlar orada zombilere bakın arkadaşlar. Oradaki lamaları öldürüyor derken dört tane şey bıraktı zombi. Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Çok güzel bir tane video olduğunu eminim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz şuradaki beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki beyaz abone ol tuşuna basmayı sakın unutmayın. Hadi arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bye bye.